Ya rahatım. <sighs> Gelsene. Arkaya video sesi geliyor. I see money money. Take my funny. Öldüm ya. Gel. Geleceğim dedim. Sü, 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 sü. Aga çok parlıyor ekran. Parlaklığı nasıl kısacağız? Hatta parlamıyor. Parlamıyor abi. Azıcık parlıyor o kadar. Bir şey olmaz ondan da. Bir de bıçak topundaki tuşları, tuşların grafiği değişti. Çok farklı artık. Klasik olsun ya. Herkes klasik seçiyor. Oyun bir de artık Türkçe oldu. I you heart and I you heart is the that book. Baby take my heart and memories, take my ocean heart and run all you. T V Man öldürdü. İntikamını alacağım T V Man. Az bekle, az bekle. A F K duracağım. A F K durarak oyun kazanılıyor bir de. Oğlum adamın büyük bir özelliği var. Uzaya uçtu ya. Aran alarması, alanın küçülmesi diye bir özellik yok. Rahatım yani. Açılışta değilsiniz. Düzgün oynayın lütfen. <laughs> Öldü çocuk. Hayır. Top beni nasıl görmüyor? Top. Ananın alanın zalı. <gasps> Yanlış zamanda bastım ya. Yanlış zamanda bastım ya. Dünyanın en kötü oyuncusuyum. Gel artık, gel şu oyuna ya. Azdır, azdır, azdır ya, ben bir ayıyım, azdır ya, azdır. Çok açım ben, azdır. Hmm, bu oyunun grubuna katılacağım ben ya. Şarjım on beş.
Bir de az önce çektiğimiz videoyu YouTube'a yayınlamayacağım. Hani beraber bir video çektik ya. Doors'a falan girdik. Onu yayınlamayacağım. Şarjı bitti çünkü. Eklenmemiş. Ananı. Ya oyunu oyun sıfır takip ya. Oyuna sıfır takip ediyorum ya. Oyunu harbiden sıfır takip ediyorum. Millet bana çok kötü oynuyor. Bu çocuk niye bu oyunda diye diyecek. Ama aslında oyunu harbiden çok kötü oynuyor. Hala açılışta mıyız? Ha, pardon.
Gir artık ya. Biraz dur ya kafa.
Dur ya
Artık.
boşa mı mutlu
Ettin beni. Acı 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 aslan ağzı amına koydum.
Yeter. A, a, yeter. A, a, g, g, g. Oy değişemiyoruz mu lan artık? Aga be, klasik. Ya neden böyle bir oyun var var var. Oh. Seni crazy modon. Hareket ederek oynayacağım ya. A F K durunca sıkıcı oluyor. Ve bunu videonun tam kaçıncı dakikası lan? Beşinci dakikasında söylerim. Acaba videom nasıl olacak ya? Yayınlasam mı şimdi? Şarjım birken falan yayınlarım. Wiggle wiggle Enzo wiggle wiggle. Ha, yine bir şey düştü ya.
Aga videolarda niye hep küfür ediyorlar? Gördüğüm videoda hep küfür ediyorlar ya. Şu anda ablam ediyor. Şimdi de. Şimdi ablam ediyor. Her gördüğüm videoda bir küfür var. Bir olsa bile bir küfür var yani. Bu yüzden bu oyundan çıkıyorum. Ana elim gözüktü ya la. Elim gözüktü. Gözükmeseydi keşke. Neşeli asansör mü oynasam ya? And all you do first is the Ben Brookhaven oynayacağım. Bir tekrar hemen oynayacağım. Ocean
Zero.
and
Ben
you see and you see to all to this. Brookhaven'a girdim burada.
R P yapalım mı?
R P? Karakterim niye böyle oldu benim? Garip bir şey oldu. Heh.
Benim karakter kaldı.
Güzeldi. He, ben bir tane kızın içinde doğmuşum.
Benim karakter doğru bir benim köyde Memphis uçtu da.
Hı. Ha, oyunum yüklenmedi.
Evet, bakalım server, server,
Türk mü?
benim.
<laughs> Chat'e hiçbir şey yazmamışlar.
Evet, yabancıdır.
Seleme nermecine. Seleme.
Bu ne tövbe.
O benim bu arada.
Tövbe. Neyse.
Bozok'tan kod aldım.
S L M diye ister misin?
Evet.
O ne amına koyayım?
Ya küfür etme yeter ama ya.
Tamam tamam, açıklamıyorum. Evet, o ne?
Sana ne?
Tamam
Avatar.
Gel bir.
Nereye?
Bari bir pantolon giy ya.
Şort giydim, o yeterli değil mi?
Oldu, pantolon giy. Değil mi? Don gibi duruyor. <laughs> Benim karakter bile senden daha güzel.
Şort da. Normalde şort da oyun yüklenmedi gözükmüyor. Karakterim sende nasıl gözüküyor bir bak. Çok tatlı.
Neresi tatlı? Bok gibi.
Tatlı değil de çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Bok gibi.
Bir dakika karakterimi şöyle göstereyim ben.
İşte pantolonlardan giy.
Aç, az, el, az yatağını koysana. Karakterimi gösteririm. Şu oyun yüklü değil ya.
Amına amına ay ay ay.
Karakterim bu.
Dün hadi kalçamı vurmuştum ya, bakayım. Hani?
Karakterimi gösterdim onlara. İzleyicilere. Ha, yüklendi şimdi de azıcık.
Çıkar
Aa!
Çöpe dönmüş. Bari o tavşan kulaklıklarını çıkar.
Niye?
Onu, onu çıkarmayacaksan o yüzü çıkar.
Tavşan kulaklı kaslı karakter. Hayır, maske o bir de.
Nasıl işte? Herhangi birini çıkar o zaman.
Tamam, şortu çıkartmıyorum.
Hayır.
Şortu çıkartayım mı?
Hayır, tövbe tövbe. Kolyeyi çıkar o zaman.
Ben pantolon giyeceğim şortun üstüne. Kolyeyi çıkartırım bak. Kolyeyi çıkartıyorum sadece.
Evet.
<laughs>
İğrenç karakterler biz.
Kod olarak yapıyorum bozoktan.
Bozok bok gibi kodlar veriyor.
Yo. Erkeklere bize göre güzel. Hem kanalın isminde otuz bir var.
Gelmiyorsun.
Yani Bozok otuz bir otuz bir normalde de Bozok diye değiştirdi.
Two two zero. Neredesin lan sen?
Bu A F K duruyor.
Neredesin?
A F K'yım.
Nerede ama?
Aynı yerdeyim. Şu an oyun kasıyor çünkü.
Breaking to Purple'da. Ma. Breaking'deki Purple'da olmuş salak.
Purple of Map'ta.
O değil yani. Breaking Story'de var ya.
Breaking Story iki mi?
Evet.
Yok mal. Geri zekalı yok.
Biliyorum, adamın adı öyle.
Mal. Sensin oh mal.
Tövbe Allah.
Allah. Bir kafa atarım görürsün ha. İnternet yüzünden oyun attı da. Normalde interneti var.
Neyse ben apartmanda değilim. Apartmanın adam burada sevgilisi.
Videoya devam edeceğim. Sakın çıkmayın. Hatta video burada bitsin. Video burada bitsin. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.